Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ee, bu videomda e, C Sharp eğitim serisini başlatmış olacağım. Ee, öncelikle C Sharp'ı öğrenmeye başlamadan önce C Sharp hakkında biraz konuşalım istiyorum. Ee, C Sharp diğer dillere nazaran biraz daha esnek ve kolay kullanıma sahip bir dil. Bunun yanında e, C Sharp ile mobil uygulamalar geliştirebilirsiniz. Windows Form uygulamaları, konsol uygulamaları ve bunun yanında oyun da tasarlayabilirsiniz. Bunun gibi geniş iş olanaklarına sahip bir dil. Dünya üzerinde en çok kullanılan beşinci sıraya girmiş bir dil. beşinci olmuş bir dil. Ve bunun sebebi de aslında Microsoft gibi bir şirketin, Microsoft gibi sağlam bir şirketin bu dil arkasında duruyor olması. Ee, C Sharp'ı tercih ederseniz arkadaşlar, e, C Sharp'ı tercih edip tutkuyla bağlanıp ilerlemeye devam ederseniz, her gün bunu çalışırsanız gerçekten hem size para kazandırabileceğini hem de sizi mutlu edebileceğine emin olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, eğitim serimi, eğitim serimde sizlere kolay, ayrıntılı ve anlaşılır bir anlatım sunmaya çalışacağım. Siz de beni dikkatlice dinlerseniz hiçbir sorun kalmayacak. Hiçbir sorun olmadan birlikte ilerlemeye devam edeceğiz. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Create a new project dedim. Şimdi buradan C Sharp'ı, şuradan Windows'u, şuradan da Desktop'ı seçiyoruz ve Windows Forms App nokta net Framework'ü seçiyoruz ve Next diyoruz. Şimdi bir isim vermemizi istiyor. E, isim Study one olsun. Bu location kısmından dosyanızı, projenizi nereye kaydedeceğinizi seçiyorsunuz. Şu an repos kısmında kayıtlı. Ki zaten siz ilk defa yüklediyseniz veya bu location, lokasyon kısmını değiştirmediyseniz yüksek ihtimal sizde de repos'tadır. Şimdi öncelikle bunu değiştirebilirim şuradaki butona tıklayarak. Bu butondan gördüğünüz üzere daha önce çalışmış olduğum bütün projeleri görebiliyorum. Veya şu siz şu klasöre ulaşmak istiyorsunuz. Buna da gayet arama çubuğundan repos yazarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Buradan framework'ü değiştirebilirsiniz ama tabii ki de en son framework'ü seçmenizde her zaman yarar var diyoruz ve create diyoruz. Evet.
Şimdi e, arkadaşlar, öncelikle biz masaüstü uygulama geliştirmek istiyoruz, değil mi? Masaüstü uygulama geliştirmek istiyoruz. Çünkü bir takım masaüstü uygulamaları gördük ve biz de onun gibi şeyler geliştirmek istiyoruz. Peki gördüğümüz masaüstü uygulamaları yeterince inceledik mi? Yani mesela bir oyun yapımcısı, bir oyun tasarımcısı daha önce bir sürü oyun oynar ve bu oyunları inceler, değil mi? Ya da incelememiş de olabilir. Sadece oyun oynamak onun için yeterli. Veya bir yazar daha önce bir sürü kitap okumuş ve bu kitapları incelemiştir, değil mi? Biz de masaüstü programcıları daha önceki masaüstü programlarını incelemeliyiz. İçerisindeki tool'ları ve yapıları anlamaya çalışmalıyız. Öncelikle ben derse öğretmeye başlamadan önce sizin için, sizin için seçtiğim birkaç tane masaüstü uygulamayı incelemek istiyorum sizlerle beraber. Mesela birincisi Quick C P U. İşlemci sıcaklığını ölçmeye ve bir takım özellikleri daha içerisinde barındıran kullanışlı bir masaüstü uygulaması. Biz de bunu kodlayabilecek seviyeye geleceğiz. Mesela incelemeye başlayalım arkadaşlar. Şurada bir yazı görüyorsunuz. Yeni versiyonun aktif olduğunu, yeni versiyonun geldiğini söyleyen bir yazı. Bu yazı arkadaşlar bizim Forms App'ta kullanacağımız label tool'una, tool'uyla aynı. Tool ne demek? Araç demektir arkadaşlar. Bu masaüstü uygulamasında gördüğünüz herhangi bir şey, mesela şu Power Data, şuradaki pro, performans arayüzleri, şuradaki yazılar, şuradaki butonlar, bunların hepsi arkadaşlar birer tool'dur, araçtır. Yani masaüstü uygulamasını siz bir pasta olarak görebilirsiniz ve bu tool'ları da pastanın içerisinde serpiştirilmiş araçlar, tatlılar olarak görebilirsiniz. Öyle de düşünebilirsiniz. Mesela incelemeye devam edelim. Şurada label daha var. Label ne demekti? Yazı demekti arkadaşlar. Label programda sadece yazıyı göstermek için kullanacağımız tool. Şimdi burada yazılar var. Tamam. Şurada bir yazı daha var ama altı çizili ve mavi renkle yazılmış. Bu da bizim Forms App'ta kullanacağımız link label tool'uyla aynı. Bunlarla kullanıcıyı linklere yönlendirebileceğiz. Zaten bunun üzerine tıklarsam da beni bir linke yönlendirecektir. Bunun yanında burada tiklenebilen bir checkbox var. Şuradan tikleyebiliyorum. Bunun yanında da şöyle bir buton var. Şurada da bir buton var. Bu da bir butondur. Bu da bir butondur. Aynı şekilde bunu close yaparsam kapatır. İncelemeye devam edelim arkadaşlar. Burada seçebiliyoruz. Bu da bizim Forms App'te kullanacağımız Combo Box tool'uyla aynı. Ee, burada görmüş olabileceğiniz hemen hemen hatta hemen bütün tool'lar bizim Forms App uygulamamızda, C Sharp'ımızda mevcut arkadaşlar. Toolbox'ımızın içinde, araç kutumuzun içinde hepsi mevcut. Hepsini kullanacağız. Sıkıntı yok.
Şimdi bunu inceledik. Ee, bir tane daha program inceleyelim. Mesela şuradaki RAM temizleme programının ayarlarına gireyim. Mesela şurada da arkadaşlar tiklenebilen, bakın tiklenebilen checkbox'lar var. Bunun yanında şurada combo box var. Dil seçiyorum. Bunun buton var, buton var. Şurada bir group box var, label var vesaire. Görmüş olabileceğiniz her türlü masaüstü uygulamasında arkadaşlar bizim kullanabileceğimiz tool'lar mevcut. Şimdi bunları inceledikten sonra artık yavaş yavaş öğrenmeye başlayalım, değil mi? Şimdi öncelikle biz araçlardan bahsettik. Bir takım masaüstü uygulamasında sizlerle birlikte araçları analiz ettik. Şimdi bu araçlara nasıl ulaşabileceğimize bakalım. Öncelikle arkadaşlar, eğer sizin sol kenarınızda, uygulamanızın sol kenarında toolbox ya da araç kutusu diye bir yer varsa buna tıkladığınız an araç kutusuna gelebilirsiniz. Veya görünmüyorsa, ki belki sizde görünmeyebilir e, ilk defa yüklediğiniz için, bu sefer de View kısmına geliyorsunuz ve bu ve buradan Toolbox'ı buluyorsunuz arkadaşlar veya araç kutusunu veya Ctrl Alt X yaparak da bunu açabilirsiniz rahatlıkla. Buraya tıklıyorsunuz ve karşınıza Toolbox geliyor arkadaşlar. E, şimdi fakat Toolbox bu şekilde durduğunda ben herhangi bir yere tıklarsam bu kaybolacaktır. Kayboldu. Ve ama tabii ki de burada olduğu için tekrar tıklayarak yapabilirim. Peki ben sürekli Toolbox kullanmak istiyorum. Yani programımda sürekli herhangi bir yere tıkladığımda sürekli kaybolacak, sürekli açacak mıyım? Hayır arkadaşlar. Buradaki raptiye ikonuna geliyorsunuz ve bir kere tıkladıktan sonra artık bu Toolbox sizin Forms app'inizde sabitlenmiş bir şekilde kalıyor. Hiçbir sıkıntı olmadı. Şimdi Toolbox'ı öğrendik. Nasıl açacağız ve Toolbox ne işe yarar? Araçlarımızı görmemize ve onları seçmemize falan yarar. Şimdi birkaç tane araçtan başlayalım isterseniz. Öncelikle hangi araçtan söz etmek istiyorum? Label'den söz etmek istiyorum arkadaşlar. Label, mesela label başka nerelerde var? Şu an ekranda label görebiliyor musunuz? Bana onu söyleyin. Evet, ekranda bir sürü onlarca label var arkadaşlar şu an. Sizin ekranınızda da benim ekranımda da. Mesela şuradaki read yazısı bir labeldir. Şuradaki at the source control yazısı, hatta onunla beraber çıkan şu beyaz yerde bir labelden ibaret. Şuradaki output yazısı da, error list yazısı da, burada görmüş olabileceğiniz her yazı arkadaşlar aslında teoride bir labeldir. Label arkadaşlar kullanıcıya metin göstermemize veya o metini okumamıza tamamen metinsel odaklı bir tool'dur arkadaşlar. Programımızda label'i gerçekten çok fazla kullanacağız. En çok kullanacağımız tool'lardan biri olacak.
Diyoruz ve labeli de cebimize atıyoruz arkadaşlar. Zaten alıştırma yaptıkça daha iyi bir şekilde kavrayacaksınız hiçbir sıkıntı olmadan. Şimdi tekrar e, buradaki araç kutumun search kısmına buton yazıyorum. Buton da arkadaşlar e, etrafında görmüş olabileceğiniz her düğme aslında bir buton olarak düşünebilirsiniz. Hatta şu space tuşu da bir butondur. Enter tuşu da bir butondur. Şuradaki space tuşu da ya da mouse'unuzun kliki bir butondur. Hatta ekran üzerinde göstermek istersem şuradaki start bir butondur arkadaşlar. Buraya tıkladığım an ayrı bir şey olur. Ben şu Avast'ı kapatayım. Evet. Tamam. Evet, şu an görmüş olabileceğiniz her düğme aslında teoride bir butondur arkadaşlar. Mesela şurası da bir butondur. Şuradaki görünmeyen, aktif olmayan şeyler de bir butondur. Eğer aktif olursa görebilirsiniz. Yani buton da bu şekilde düğme olarak size anlatabilirim arkadaşlar. Tıklıyorsunuz ve herhangi bir olay gerçekleşiyor. Şimdi daha sonrasında text box'ı size göstermek istiyorum arkadaşlar. Text box'ta buton ve label gibi kolay bir kullanıma sahip. Pro, e, program yazdıkça alışacaksınız. Mesela etrafınızda görebileceğiniz, ekranınızda görebileceğiniz text box'lara örnek vermek gerekirse, mesela şuradaki search kısmı bir text box'tır. Text box nedir arkadaşlar? Text box içerisine herhangi bir metin girişi yapabildiğimiz bir tool'dur. Yani labelde siz metin girişi yapmıyorsunuz. Labelde metin okuyorsunuz, değil mi? Yani metin gösteriyorsunuz. Labelde metin gösterirken arkadaşlar text box'ta da yine metin gösteriyorsunuz. Ama text box biraz daha kullanımlı. Nasıl kullanımlı? Metin girişi yapabiliyorsunuz. Yani içerisine A B C de yazabilirsiniz. bir iki üç de yazabilirsiniz. Özel karakterler de yazabilirsiniz. Mesela hemen uygulayalım. Mesela şu bir text box'tır. Text box'ın içine istediğim her şeyi yazabiliyorum, değil mi? Metin girişi yapmama sağlayan tool'ları, tool da text box'tır. Mesela bunun dışında başka nerede text box var? Toolbox'ın şu search kısmında bu da bir text box'tır. Bakın istediğim her şeyi yazabiliyorum. Vesaire. Daha sonrasında şu properties'e gelecek olursam şurada da istediğim her şeyi yazabiliyorum. Bunun gibi arkadaşlar, hatta en basit örnek şu arama çubuğu da bir text box'tır. İçerisine metin girişi yapabiliyorum. Bunun gibi arkadaşlar etrafında görmüş olabileceğiniz metin girişi amacı taşıyan bütün tool, tool'lar da birer text box'tır. Şimdi e, tabii ki de size bunu anlatmamış olsaydım, siz bu halde görmüş olsaydınız dikdörtgen bu ne diye e, bir tepki verebilirsiniz arkadaşlar. Start'ı yapınca zaten text box'ın nasıl bir işlevi olduğunu böyle görsellikten de anlayabiliyoruz. Bu şekilde kullanıma sahip arkadaşlar. Metin girişi yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar sizin sizden bir şey rica etmek istiyorum. Bu üç tane tool'u kullanarak aklınızdan bir program tasarlamaya çalışın. Yani bu üç tool'la bir program hayal edin. Sizden bunu istiyorum. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunları anlattık arkadaşlar. Bunlar cebimizde. Tamam. Şimdi bahsetmek istediğim bir tool daha var. Bu da çok kolay bir tool. Ee, Group Box ismi. Anlamı grup kutusudur arkadaşlar. Text Box'ın ismi nasıl yazı kutusuysa bunun ismi de grup kutusudur arkadaşlar. Grup kutusu derken neyi kastetmiştir? Grup kutusu arkadaşlar bizim formumuza koyduğumuz bir takım tool'ları gruplandırmamıza, onları sınıflandırmamıza ve programın daha iyi bir görünüş kazanmasına, daha düzenli bir görünüş kazanmasına yardım eden tool'dur. Yani siz bunu kullanmasanız da olur ama kullanacağınız zamanlar olacak. Onlar da zaten ileriki radyo buton derslerimizde ben size Group Box'ın oradaki özelliğini, önemini anlatmış olacağım. Yani kullanacağınız zamanlarda gelecek. Şimdi e, tasarımsal bir düzenleme yapalım. Mesela text box'la butonu Group Box'ın içine koyalım. Sonra bir tane daha Group Box getirelim. Şu şekilde Group Box'ımı tekrar getirdim ve bunun içerisine de labelimi koyalım. Labelimizi koyalım. Şimdi Group Box'ı sürüklediğimde text box'ın ve butonun da onlarla eşdeğer bir şekilde sürüklendiğini göreceğim. Yani nasıl düşünebilirsiniz? Mesela Group Box <clears throat> bir mağaraymış gibi düşünün arkadaşlar ve bu text box'ta, butonda bu mağaraya sığınan ayılarmış gibi düşünün. Şimdi bunlar sığınıyorlar. Mağarada bunlara babalık yapıyor ve böyle gezdiriyor. Her neyse. Bunları da anlatmış olduğumuza göre arkadaşlar, şimdi özellikler teorisine geçmek istiyorum. Özellikler nedir arkadaşlar? Şimdi etrafınızda görmüş olabileceğiniz her madde, her cisim, her nesne, her eşya, her insan veya her hayvan bir takım özelliklere sahiptir, öyle değil mi? Mesela kitabın özelliklerinden bahsetmek istersem, kitabın kapak rengi, yazarı, sayfa sayısı ya da basım tarihi gibi, yayın evi gibi özellikleri özellikleridir, değil mi? Ve siz şöyle bir şey hayal edin. Bir özellikler paneli var. Orada seçtiğiniz herhangi bir maddenin her türlü özelliğini görebilirsiniz. Mesela kitabın özellikler panelini açtığınızda böyle alt alta her şeyin listelendiğini görün. Yazarı, yayın evi vesaire bütün özelliklerinin listelendiğini görün arkadaşlar. Biz Programcıların tool'larında da bir takım özellikler vardır. Mesela labelin özellikleri vardır ve bu özelliklerin teker teker listelendiği bir özellikler paneli vardır. Biz bu özellikler paneline nasıl erişebiliyoruz? Hep beraber görelim arkadaşlar. Ve bu özellikler nelerdir? Videoyu durdurup düşünmeye başlayabilirsiniz. Mesela labelin ne gibi özellikleri olabilir? Metin okumayı sağlayan yazıya, yazının ne gibi özellikleri olabilir? Şimdi Properties'e, yani özellikler paneline nasıl erişebiliyoruz? Arkadaşlar, özellikler kısmına erişmek istediğimiz tool'un üzerine mouse imlecimizle geliyoruz ve bir kere sağ tıklıyoruz. Sağ tıkladıktan sonra en alt kısımda Properties kısmının olduğunu görüyoruz. Ve buna bir kere tıkladıktan sonra Properties, özellikler paneli karşımızda duruyor arkadaşlar. Şimdi ben tekrar bunu kullanacağım için Raptiye kısmından sabitliyorum. Tamam. Şimdi sabitledikten sonra arkadaşlar özelliklerini incelemeye başlayalım. Buradan name'den label birin ismini değiştirebiliyorum. Fakat bu isim burada görünen yazı değildir arkadaşlar. Buradaki görünen yazı text'tir. Bu name bizim programımızda yazacağımız kodlarda labeli spesifik olarak kullanmak için yazacağımız şeydir. Mesela label biri değiştirmek için ismi label bir ise label birin text'ini, label birin yazısını A diye değiştir diyeceğiz. Ama buradaki ismi mesela diyelim ki Ahmet olarak değiştirdik. O zaman da diyeceğiz ki Ahmet'in yazısını B olarak değiştir. Yani buradaki yazı ilerleyen dönemlerde bizi bir kod karmaşasından kurtarmak için bize bir kolaylık sağlayacak ve biz de bunu kullanacağız. Kullanmaya özen göstereceğiz. Şimdi back color'a gelecek olursam burada da arkadaşlar label birin arka planını değiştirebileceğimi söylüyor. Mesela ne koyabilirim? Şöyle güzel bir renk seçelim. Mesela şöyle bir renk seçebiliriz arkadaşlar. Sarı ya da şu da olur, fark etmez. Arka plan rengimizi değiştiriyor label bir için. Font kısmından da bunun yazı tipini değiştirebilirim. Mesela ben sevdiğim yazı tipi olan bunu seçeceğim. Biraz büyütelim ve bu şekilde bir görünüm elde edebiliriz arkadaşlar. Biraz daha kurcalama yaparsanız kaliteli animasyonlar, kaliteli tasarımlar elde edebilirsiniz. Control text kısmından da e, bu yazı yazı fontunun resmini ayarlayabiliyorum. Şey, resmini diyorum. Rengini ayarlayabilirim arkadaşlar. Mesela şu an siyah. Ben bunu active caption yaparsam hiçbir şey gözükmez tabii ki. Şunu ne yapalım o zaman? Şöyle yine siyahımsı bir renk yapalım arkadaşlar, fark etmez. Buradan da image kısmından bir resim ekleyebilirsiniz arkadaşlar.
Daha sonrasında e, bu resminde e, hatta bir resim ekleyelim direkt size göstermiş olayım. E, şunu ekleyelim mesela arkadaşlar. Okey dedim. Mesela şu an arkadaşlar e, şu Image Align kısmından nasıl bir ayarlama yapıyoruz? Bunu göstermek istiyorum. Mesela arkadaşlar, bu bir resim ya. Resmin üst tarafı böyle görünüyor. Resmin ya da alt tarafı ya da sağ tarafı, sağ ortası ya da sol ortası ya da sağ üstü ya da sağ altını ben bu şekilde programımda spesifik olarak seçebiliyorum arkadaşlar. Fakat ben e, resim kullanmak istemiyorum. Resim kullanmak hem bir yandan programınızı yavaşlatıyor hem de benim. Yani siz tercih edebilirsiniz tabii ki de, hiçbir sıkıntı olmaz. Daha sonrasında arkadaşlar e, buradan text kısmını ayarlayabiliyoruz tabii ki. Az önce name kısmının burayı değiştirmediğini, sadece bunun değiştirebildiğini söyledim. Değiştirelim arkadaşlar. Text yazalım mesela. Buradaki text özelliği değişmiş oluyor. Tamam. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle bunu ortalayabilirsiniz, hizalayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmadan. Daha sonrasında arkadaşlar bunun özelliklerini biraz göz attık. Ve butonun özelliklerine geçelim arkadaşlar. Şimdi buradan name'ini değiştirebilirim tekrar. Arka plan rengini değiştirebilirim. Resim ekleyebilirim. Bu resmin boyutlandırılmasını yapabilirim. Bunu inceleyebilirsiniz arkadaşlar siz kendiniz. Ee, daha sonrasında fontunu değiştirebilirim. Şurada buton bir yazısından bahsediyor ve tekrar bu yazının rengini değiştirebilirim. Image ekleyebilirim. Bunu middle center, bu yazının hizasını değiştirebilirim. Ve tekrar yazıyı değiştirebilirim arkadaşlar. Text box gelecek olursam bu da aynı şekilde hemen hemen aynı özellikleri barındırıyor. Siz de inceleyeceksiniz zaten. Farklı olarak mesela şurada Use System Password Char'da e, buraya girmiş olabileceğiniz metni şifreleyebilirsiniz. Şifreli bir görünüm elde edebilirsiniz. Mesela ne yazalım arkadaşlar? E, rastgele bir şey yazayım. Ondan sonra buradaki bunu true yaparak bunu arkadaşlar şifreli görünüm elde edebilirsiniz. Ee, bu kadar da arkadaşlar. Ee, sizden sadece üç dört adet tool'u ve bunun özelliklerini anlatmak istedim bu videomda giriş olarak. Ee, ikinci videomda tekrar bazı tool'ları ve bunun özelliklerini, belki özelliklerini anlatmam. Siz kendi kendiniz kurcalamanızı isterim. Ee, birkaç tane tool'u daha bu şekilde anlatmış oldum arkadaşlar size. Ödev olarak size ödev de vereceğim arkadaşlar her video sonunda. Ödev olarak arkadaşlar list box'ı, check box'ı, combo box'ı ve radyo butonu araştırmanızı istiyorum.
Ödevi zaten açıklama kısmında yazacağım için şu an e, ne dediğimden anlamamış olsanız bile arkadaşlar, açıklama kısmından görebileceksiniz ve bahane uydurmamış olacaksınız. Bunun yanında ikinci bir ödev daha vermek istiyorum arkadaşlar. E, bir program arayüzü tasarlamanızı istiyorum sizden. Bu program arayüzü Visual Studio'da olabilir ya da basit bir RAM temizleme programı da olabilir. Ama mutlaka bir program arayüzü tasarlayacaksınız. Sadece group box, label, text box, buton gibi nesnelerin dışında kurcalayarak öğrenebileceğiniz ya da araştırarak öğrenebileceğiniz bir takım tool'ları kullanacaksınız ve iyi bir program arayüzü çıkartacaksınız arkadaşlar. Ödev olarak size bu iki ödevi rahatlıkla verebilirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.